Arkadaşlar merhaba. Bugün üzgün bir başlangıç yapıyoruz. Geçenki videodan sonra olsa gerek. Bugün yavrulara mama verirken bu erkeğin yemediğini fark ettik. Hemen şimdi Recep Bey'e götüreceğiz. Gerekli serum tedavisini aldıracağız. Bakalım inşallah biz elimizden geleni yapacağız. Her şey ona kalıyor. Dirençli bir yavruysa tutunur. Yani o videoyu paylaştığımızın üzerine de olması gerçekten hani bizi çok düşündürüyor. Böyle şeyler tabii olabilir ama yani bizi daha aşılarını olmadılar. Bizi çok düşüren olaylar bunlar. Şimdi veterinere götürelim. Neyi varmış, neyi yokmuş bir öğrenelim arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar yola çıktık. Yaklaşık bir 15-20 dakikalık mesafede. Daha fazla mı ya Fatih?
Hemen hemen ya. 20 dakika, 25 dakika.
20-25 dakika. Mesafe olarak uzun ama yol güzel yolu. O yüzden bakalım saat de 8'e geliyor. Recep Bey orada kaldığı için direkt bakımını yapacak, tedavisini yapacak. Bakalım gelişmeleri haberdar ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar varmak üzereyiz. Yavrunun durumu hala aynı. Şöyle gösterirsin sen Fatih. Böyle gözükmez o karanlıkta. Şöyle arabanın içinde götürüyoruz. Arkadaşlar yani dirençli gibi, çok fazla su kaybı falan da olmamış. Tamam, koyabilirsin Fatih. Çok fazla su kaybı falan da olmamış. Erken müdahalede bu tür hastalıklarda, gençlik hastalığı olsun, kanlı ishal olsun, en önemli şey erken müdahale. Şimdi büyük ihtimal tahlil yaptıktan sonra serum bağlayacak Recep Bey. Direkt hani su kaybetmişse veya şu an midesi bulanıyor tahminimce. Bir şey yemediği için. Midesi bulandığı için bir şey yiyemiyor zaten. O yüzden direkt serum bağlayacak büyük ihtimal. Bakalım varınca hep birlikte neler olacağını görürüz. Arkadaşlar geldik Recep Bey'in yanına. Önce bir probiyotik verdi. Yani pek yeltenmedi. Yalamadı bile. Sonra şırıngayla biraz ağzından verdi. Şimdi ateşini ölçüyor. Gerekli teknikleri yaptıktan sonra bakalım durumunu öğreneceğiz. İlk gözlem neydi Recep Bey?
Biraz kırgınlık var.
Sizin?
İştahsızlık ama ciddi. Probiyotiğe hiç bakmadı.
Evet. O büyük ihtimal mide bulantısıyla ilgili değil mi?
Evet, o da olabilir. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Bir ortama uyum sağlamasını bekleyeceğiz. Hem yolcu yoldan geldi, uzun yoldan geldi.
Hı hı.
Ona bir bakacağız. Ateşimiz çok yüksek değil.
Büyük ihtimal çevreden bir şey yaladı. Bir enfeksiyon tablosu çok gözükmüyor. Duruma göre.
Bir de hiçbir kardeşinde bir sıkıntı yok. Eğer yani bünye ile alakalı mı yoksa onlar da zamanla
Hı hı. Sanki bünye ile alakalı gibi duruyor şu an için.
bu zaten diğerlerine göre biraz daha şey kaldı. Zayıf kaldı.
Evet.
Küçüklükten beri aynı, yani doğduklarından beri hep geriden geliyor.
Evet. Biraz direnci düşük.
Direnci düşük aynen.
Alıştın mı? He? Bir hapşırma, tıksırma bir şey görmediniz değil mi?
Yok. İlk dikkatimizi çeken diğerleri mesela oyun oynuyordu. Bu içeride yatıyordu.
Evet.
Ben acaba mı dedim. Ondan sonra yemeği verdiğimizde hepsi geldi yemeğe. Sadece bu gelmedi. O zaman anladık bir sıkıntı olduğunu. Zaten direkt sizi aradım.
Evet. İyi yapmışsınız.
Anneyi emdirmeyi de denedik. Emmedi.
Böylesi durumlarda erken fark edip, aynen, erken fark edip erken başlamak en doğrusu.
Evet, değil mi? En önemlisi o.
Yarın gelse çok daha farklı gelebilirdi.
Aynen öyle.
Parazit yaptınız mı bunlara?
Yaptık.
Ne zaman? Kaç gün oldu?
Bir 3-4 gün önce yaptık.
Hı hı.
Bugün tekrar yaptık.
Buna da yaptınız.
Evet.
Sabah mı yapmıştınız?
Yok. Akşamüstü 5 gibi.
Yani hastalandıktan sonra mı önce mi?
Önce.
Önce yaptınız. Hastalanmadan önce yaptınız. Şimdi buna...
Yani hasta olduğunu bilmiyorduk tabii o zaman. Hani yemek vermediğimiz için.
Anladım. Anladım. Anladım.
Hastalandığında fark ettik yemek olduğunu.
Anladım.
Ama dün yemeğini yedi.
Evet. Sancısı da olabilir biraz. Bir bakacağım zaten.
O parazit şeyle ilgili mi?
Hı hı. Evet. Ondan kaynaklı bir iştahsızlık, ondan kaynaklı bir keyifsizlik olabilir. Dün bir köpeği de aynı şekilde yoğun bir parazit döküyordu.
Hı hı.
Onda da oldu. Ama şu an iyi. Bunu da toparlarız. Değil mi kuzu? Bunlar da çok güzel olacak.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar bugün aslında Cafer'le birlikte farklı bir video çekecektik.
Sancı var biraz.
Sancım var.
Hı hı.
Benim oğlum. Hı.
Dışkısında bir şey gördünüz mü? Böyle bir solucan gibi falan.
Yok. Parazitlerini çok güzel döktüler.
Döktüler mi? Bu döktü mü?
Döktüler. Döktü aynı şekilde. Yani bütün dışkıları kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Hepsi aynı şekilde. Yani ishal falan da yoktu dışkılarında bugünkü gittiğimizde.
İyi, çok iyi. Evet.
Sadece işte tam buraya gelmek üzereyken arabaya yaptı biraz ishal.
O ishal olması normal. Parazit tedavisinde ishal olabilir. Bu gayet normal.
Fatih var mıydı şey?
Yoktu, ben görmedim.
Bir görünenler var, bir de görünmeyen parazitler var.
Ben de... He.
Görünmeyenlerden bir şey olabilir. Ya biraz daha kurcalarsak belki bir daha dışkı yapar. Dışkıyı görmemizde fayda var.
Arkadaşlar her şey iyi güzel giderken güzel oluyor ama işte bu tür durumlar, bu tür riskler çok fazla var.
Bir de insanın keyfini kaçırıyor tabii ister istemez.
Çok yani inanılmaz yani bütün o bahçeye geldiğim ki neşem bir anda gitti. Yani bir de bir tanesiyle başlayınca durmuyor. Hani o hastalık geldiğinde.
Evet.
Çünkü kardeşler hep aynı yerde kaldıkları için.
Tabii. Bir başladım hepsine yayılır.
Aynen öyle.
Ama sizin orası biraz daha temizliğe baya baya dikkat ediyorsunuz. Siz de biraz daha diğer çiftliklere göre az olur yani bu yayılma olayı. Hijyen kurallarına dikkat ediyorsunuz çünkü orada.
İnşallah hani o şeyle ilgili değildir.
Pek onun gibi durmuyor. Sanki parazit uygulamasından kaynaklı bir kırgınlık gibi duruyor. Hadi bitirelim bunu. Bu probiyotiği içince zaten bütün günlük gıdasını almış oluyor. Hiçbir şey yiyip içmese bile idame ediyor.
Aynen öyle.
Hem aynı zamanda bağırsakta parazit dökerken hayvan çok zorlanır bünye metabolizma. Kancalılar falan ayrılırken zor ayrılır. Bu probiyotik bağırsakta bir tabaka oluşturur. Bunun kolayca dökülmesini sağlar. Biz bazen hiç iç parazit yapmadan probiyotiği içirdiğimizde bile hayvanlar bazen parazit döküyor.
Süper. Süper. Yavuz'unkilere tam zamanında başlamıştık probiyotiğe.
Evet.
Onlar bir de güzel devam etmişti. Bunlara biraz geç kaldık herhalde.
Evet.
Arkadaşlar biz de çok yoğun bir tempo içindeyiz.
Tabii kolay değil.
Cafer'in işleri, benim işlerim. Hani yeni işler de var hayatımızda. Bir de çok ağır Hürrem'in yavrularından çıktık. Bu yavrular üstüne. Zerdava kızana geldi bir de bugün.
Değil mi?
<laughs> O haberi de verelim, bir mutlu haber verelim. Zerdava kızana geldi.
Çiftleştirmeyi düşünüyor musunuz bunu?
Ya Zerdava zaten sıkıntı yok Zerdava'da, bakımda.
Hı.
Normalde Hürrem'inkini boş geçireceğiz. Hürrem'inki de yakın.
Hı hı.
Ama Zerdava ırkı devam etsin diye. Çünkü biliyorsunuz nesli tükenmekte o, yani nesli tükenmekte demeyelim de çok az bulunan bir köpek Zerdava.
Nadir rastlanan.
Nadir rastlanan bir köpek. O yüzden ırk devam etsin diye çok da isteyen var. Arkadaşlar şimdi tedavimizi yaptırdık. Kan örneği alındı. Herhangi bir enfeksiyona falan rastlanmadı. Büyük ihtimal iç parazitten kaynaklı bir halsizliği var.
Evet.
Zaten kan alırken de damar yolu alırken de bayağı canlı. Bizi bayağı uğraştırdı.
Hareketli, evet.
Aynen hareketli.
Kan sonuçları güzel.
Hı hı.
Bir tek işte dediğimiz gibi parazit atımından dolayı bir kırgınlık var vücutta. Onun dışında gayet iyi, sağlıklı.
Yine takip edeceğiz.
Yarın yine takip edeceğiz. Hafif bir mide antibiyotiği, Flajil.
Evet. Şu neydi? Şu ilaç yaptığınız bir tane. Rejim.
Ondan verdik biraz.
Bağırsak antibiyotiği.
Antibiyotiği.
Bağırsak antibiyotiği.
Sonrasında tekrar bakacağız. Şu an için biraz daha hareketli. Kuyruk falan sallıyor.
Aynen öyle. Arkadaşlar hepinizin dualarını bekliyoruz. İnşallah 1-2 gün içinde daha güzel haberlerle karşınızda oluruz. Tekrar seruma falan gerek kalmadan yemeye başlar.
İnşallah.
Yavrunun son durumu bu şekilde. Recep Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek.
Hani saat kaç şu an?
9.
Saat 9 oldu. Bu saatte bile bizle hiç kırmadan ilgilendi sağ olsun.
Görevimiz.
İnşallah bakalım son durumla artık bilgilendiririz. Kendinize çok dikkat edin.
Evet.
Sağlıcakla kalın.
Geçmiş olsun.